Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ayşegül ben. Nasılsınız? Ee, bizleri soracak olursanız bizler bir haftadır aslında evimizin içinde hastalık hala dönüp duruyor. Batuhan hasta, bir haftadır yataktan çıkamıyor yavrum. Ee, onun haricinde Noyan hastalandı bugün. Sabahtan beri e, aralıklı bir şekilde zaman zaman ateşi yükseldi. Ve e, saat şu an beş ve ben videomu yeni açıyorum. Çünkü Noyan'ı uyuttum. Bütün gün mızmızlanıyordu. Yani hiç keyfi yoktu çocuğun. O yüzden de video açmak istemedim. Ee, şimdi onlar yattılar. Noyan uyudu. Serkan da onunla beraber uyudu ve e, Batuhan da yatağında dinleniyor. Tunağan da işte. Diğer çocuklar işte yani. O yüzden de ben de dedim hazır kimse yokken salonu falan süpürdüm, sildim, bir havalandırdım evi, sirkeli suyla sildim falan. Dedim bir evin mikrobu da kırılsın. Ee, akşam yemeği yapacağım. Onun öncesinde şöyle bir kendime böyle bir dinlenip diye bir kahve aldım. Ve dedim ki sizinle beraber belki öncesinde bir yemek yapmadan önce sohbet ederiz diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar inanılmaz derecede bir e, e, son zamanlarda fazlasıyla bir hastalık söz konusu. Herkes hasta. Kimi duyuyorsam hasta ya da insanların hiçbir motivasyonu yok. Yani dışarıya çıkmak ya da psikolojik olarak çoğu insan kendini iyi hissetmiyor. Onlardan bir tanesi de benimdim zaten. Artı bir de çok aşırı derecede motivasyonum düşük benim. Yani son zamanlarda zaten e, çektiğim videolarda da fark ediyorsunuzdur. Benim çok fazla aslında video çekmeye motivasyonum yok ama bir taraftan da kendimi bu konuda e, mecburi hissediyorum ve e, sizlere borçlu gibi hissediyorum. Çünkü videolarımı izleyen, severek, beğenerek izleyen insanlar var. Yani onlara hitaben söylüyorum tabii ki bu sözleri. Onlara karşı kendime nedense bir takım borçlu hissediyorum. Yani bunu yapmak zorunda gibi hissediyorum. Ama diğer taraftan da motivasyonum inanılmaz düşüyor YouTube konusunda. Çünkü e, YouTube öyle bir şey ki arkadaşlar. Yani bazen gerçekten emeğinizin karşılığını alamıyorsunuz. Ben bir şeyleri çabalıyorum. Belki iyi yapamıyorum. Bunu bilmiyorum. Kendimi eleştirdiğim yerler de var, yok değil. Ama e, baktığım zaman aslında bir şeyleri becermeye çalışıyorum ve bunun da daha iyisinin olması için de zaman gerekiyor. Yani bir anda insan hop çok iyi şeyler yapamayabiliyor. Ee, şöyle söyleyeceğim. Mesela ben bir video paylaştığım zaman arkadaşlar yani e, videolarımın karşılığını alamıyorum diye düşünüyorum. Çünkü e, videolarımın izlenmeleri bin, bin beş yüz ya da iki bin oluyor ama beğeniler e, elli altmış ya da yorumlar, e, her zaman bana yorum yapan arkadaşlarım, e, sizleri çok seviyorum. Allah razı olsun sizin bana verdiğiniz bu destek için gerçekten.
Ee, sizleri tenzih ederek, yani şöyle bir kenara koyarak aslında bu cümleleri kuruyorum. Arkadaşlar yani böyle izleyip videoları beğenmeden e, geçiyorsunuz ya da yorum yapmadan geçiyorsunuz ya. Bu şöyle bir şey yani e, gerçekten YouTube'un algoritması bu şekilde çalışmamış olsaydı kimse kimseye bana beğeni yap ya da yorum yap diye bir söz etmezdi diye düşünüyorum. Sizin yaptığınız yorum ya da beğeniler algoritmada şöyle bir e, algı bırakıyor. Diyor ki bu kişinin videoları sevildi ve beğenildi. Ben bu kişinin videolarını daha fazla insanlara göstereyim, belki onlar da beğenir. Ama benim videolarımda siz beğenmeyip ya da yorum yapmadığınız zaman algoritma beni bir başkasına göstermiyor. İlk kırk sekiz saatte e, olabildiğince performansıyla yani başkalarına gösteriyor, göstermeye çalışıyor ama bakıyor yorum yok ya da beğeni yoksa diyor ki bu video insanlar tarafından güzel de değil, enteresan da değil. O yüzden de bizi ta YouTube'un en dibine atıyor ve oradan hiç kimseye göstermiyor. Yani açıkçası bu durumda beni biraz üzüyor. Ben daha fazla e, kitleye ulaşmak istesem de, en güzel videoları çeksem de, bakın buradaki ayrıntıyı kaçırmayın. Çok perfect, profesyonel, her şeyi çok iyi bir videoda çekmiş olsam sizlerin beğenisi ya da yorumu olmadığı sürece aynı yerde sayar bu e, kanal yani. O yüzden de sizden ricam bu konuda bana destek olmanız, lütfen videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmamanız diyorum. Ee, diğer taraftan bugün akşam yemeğine Rus mantısı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum daha önce hiç duydunuz mu ama ben geçenlerde televizyonda gördüm YouTube izlerken ve çok enteresan buldum. Dedim neden denemeyeyim, sizlere de göstermek istedim. Belki sizin için de kolaylık olur. Ee, yapılışı inanılmaz kolay görünüyor ve e, şimdi deneyerek göreceğiz gerçekten o kadar kolay mı diye. Yani artık kimse ben mantı yapamıyorum diyemeyecek. Yani buna eminim. E, tadını da tabii ki merak ediyoruz. Hep beraber yapalım, tadalım, bakalım ortaya neler çıkacak. Evet arkadaşlar, ilk başta e, bize lazım olan sadece e, iki malzeme. Bir tanesi un, diğeri e, üç ya da beş tane yumurta. O da lazım oldukça yumurtayı kullanacağız tabii ki. Bir de tuz. E, diğer taraftan da kıyma. E, ben kıymamı hazırlamıştım bugün. E, normal yarım kilo kıymanın içine ya da bir kilo bu kıyma bilmiyorum, dolaptan çıkardım. Çıkardım gibi de içine üç orta boy e, soğan doğradım. E, kırmızı toz biber attım, biraz karabiber attım. Azıcık yağ koyup bunları güzelce bir yoğurdum. Ama e, aynı nasıl mantının içinin hazırlanışı o şekilde hazırladım arkadaşlar. Bu şekilde ben hazırlamıştım, dolaba koydum. Dedim akşam yemek yaparken de e, çıkarırım diye.
E, kıymamız hazır. E, diğer taraftan da bize lazım olan un, unumuz. Burada üç tane yumurtayla başlayacağım ben ilk başta. E, ve e, aşama aşama göstereceğim. Hem çok kolay görünüyor, bakalım nasıl olacak. Bir taraftan da kahvemi de içmek istiyorum. İlk başta un ve e, yumurta bize lazım değil. İlk yapmamız gereken kıymaları şekillendireceğiz. Şöyle bir yağlı kağıt alacağım ben. Siz bunu tepsiyle de yapabilirsiniz. Yani fark etmiyor. Yani ne rahatınıza geliyorsa açıkçası. Ben direkt burada işlemi yapmak istediğim için bir yağlı kağıt sereceğim e, lavabomun üzerine ve şöyle hemen başlamak istiyorum. İlk başta arkadaşlar istediğiniz büyüklükte alabilirsiniz. Bunun hani küçük büyük olma gibi şeyi yok. Yani sizin tercihinize bağlı. Büyük seviyorsanız büyük, biraz daha ufak yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ben şöyle biraz orta halli yapmak istiyorum. Şu şekilde. Evet, çocuklar uyandı galiba. Şu an Noyan'ın ağlama sesi geliyor. Kıymalarımızı bu şekilde yuvarlak küçük toplar haline getirdik ve benim kıymam yaklaşık yedi yüz gram civarındaydı ve bundan toplamda elli bir tane e, kıyma çıktı. Yani yuvarlak top çıktı. Şimdi ikinci aşamaya geçelim arkadaşlar. İkinci aşamada da bize lazım olan şey un. Şöyle rastgele bir un koyacağım. Bunun bir kıvamı miktarı yok. Öyle rastgele koydum. Lazım oldukça yine koyacağız. Bunu şöyle bir kenara alıyorum hemen. İkinci bize lazım olan şey yumurtalar için. Şöyle ben ilk başta dört tane yumurta kıracağım. Bu arada Noyan da uyandı, ateşli. Hatta beş yumurta kıracağım. Yumurtaya birazcık tuz ekleyeceğim.
Hemen ilk aşamayla başlayalım. Şimdi şöyle bir tane alıyoruz. Ben böyle tek tek yapmayacağım. Birkaç tane hemen alacağım. Hızlı bir şekilde ilerlemek için. Bunları böyle yumurtalıyoruz arkadaşlar. Bu una koyacağız. Şimdi bu unladığımızı tekrardan yumurtaya atıyoruz. Bu işlemi üç defa yapıyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar ununuz şayet yumurtadan dolayı biraz içinde e, şeyler biriktiyse pürüzler, onu hemen şöyle küçük bir elek yardımıyla eleyip onu tekrar kullanır hale getirebilirsiniz. Yani sakın çöpe atmayın. Bu şekilde mesela. Bütün hepsini yaptık ve elli bir tane bu mantı toplarını yapmam toplamda yarım saat bir vaktimi aldı. Onu hemen size belirtmek istedim. Zamanını da bilmek isterseniz. Şurada da yumurtadan dolayı top top olan unlarım var. Bunları ne yapacağım? Hemen bahçeme atacağım ve kuşlar yesin diye. Hava çok soğuk, hayvanlara yemek olsun. Bunu da ziyan etmiyoruz. Kuşları besliyoruz, hayvanları besliyoruz yani. Şöyle hemen etrafı toparladıktan sonra şimdi e, sosumu hazırlayacağım. Domates sosumu. Arkadaşlar e, video çekiyor zannediyordum. Meğerse çekmiyormuş. Onu fark ettim ve hemen size neler koyduğumu söyleyeyim. Domates koydum ve içine bir e, yemek kaşığı salça koydum. iki yemek kaşığından fazla tat, e, tereyağı koydum. Sıvı yağ koydum birazcık. Bir tatlı kaşığı e, karabiber. E, yarım çay kaşığı e, sarı kök, zerdeçal e, ve şimdi sürekli kullandığım bu e, vegeta yani tatlandırıcı toz.
Altını da biraz kısacağım. Bunu böyle bir karıştıracağım. Sonra e, kapatacağım. Ta ki domatesler eriyene kadar. Evet, hemen şöyle bir süzme yoğurdumu da hazırlayacağım. Ee, içine üç diş sarımsak koyuyorum. Biraz da tuz. İçine birazcık da nane kattım. Hafiften, çok azıcık yani, çok fazla tadı geçmesin diye. Sarımsaklı yoğurdumuz da hazır ve şimdi pişirme sürecine geçiyoruz. En merak ettiğim yer burası işte. Şimdi biraz yağ koyacağım. Ee, birazını da kızartmayı düşünüyorum. Bakalım, merak ediyorum nasıl olacak. Yenilikler güzeldir.
Mandalina, iki tane mandalina bak. Bak ona yok.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, pişenler böyle üste çıkmaya başladılar. Onlar üç beş dakika daha kaynasın. Bir taraftan da yağda kızartmaları yapacağım. Onu da göstereyim size.
Bak.
Evet arkadaşlar, mantımız bu şekilde görünüyor. Birazdan da lezzet testi yapıp size bunu söyleyeceğim. Bu da kızartarak yaptığım. Bunu da farklı yaptım. İsteyen yoğurta banarak yiyebilir diye. Bu da bu şekilde görünüyor. Çok lezzetli görünüyor. Evet, sizin için hemen lezzet testi yapacağım. Şöyle göstereyim. Kesip. Bakın içi bu şekilde görünüyor. Gayet güzel pişmiş. Yani hiçbir sıkıntı yok. Şöyle. Size hiç abartmıyorum. Gerçek mantıdan daha güzel diyebilirim yani. O kadar güzel. Şimdi bir de bu kızarmış olanı deneyeceğim şöyle.
Bakın, bunun içi de yine aynı şekilde pişmiş. Hemen şuradan bir yoğurda banmak istiyorum. Şu şekilde. Efsane. Hiç abartmıyorum. Bunu kesin denemelisiniz. Yapın, deneyin.
Efe kaçıyor.
Sen hasta mı oldun Noyan?
Efe çok.